Ve efendim otuz dakika programına hoş geldiniz. Evet, programın ilk konuğu Cups and Clouds C E O'su Mustafa Tuncer bizlerle birlikte. Kendisiyle birlikte özellikle kahve sektörünü konuşacağız. Kahve sektörünün iki bin yirmi dört verilerinin üzerinden şöyle bir geçelim. iki bin yirmi beşe nasıl girdik, ilk üç ay nasıl geçti? Özellikle yükselen de bir sektör. Yani bugün baktığınız zaman onun e, alt kırılımlarını da konuşmak istiyorum. Kişi başı tüketimde ne durumdayız? Rekabetçi konumda mıyız? Türkiye'nin bu anlamda e, farklılıklar yaratıyor mu ve e, pazarı genişleyecek mi derken aslında tüm bu e, değerli e, bilgileri de kendisiyle konuşalım. E, Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle programınıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, evet, e, keyifli bir e, konu aslında kahve.
Hı hı.
Herkesin hayatında tüketim alışkanlığı haline gelmiş bir konuyu konuşacağız. E, kahve tüketimi sadece Türkiye'de değil, aslında bütün dünyada yükselen bir e, tüketim e, grafiği gösteriyor.
Hı hı.
Türkiye özelinden bakacak olursak da e, genç neslin, çünkü Türkiye gerçekten genç bir nesle sahip, genç neslin de bu tüketim alışkanlığının içerisine kahveyi katmasıyla beraber son on yılda dramatik bir e, yükseliş grafiği gördük biz. Yani yaklaşık beş kat gibi bir artış gösterdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz bizim geleneksel kahvemiz Türk kahvesi, bir e, kahve pişirme yöntemi olarak üç yüz elli gramlardan kişi başı tüketimlerden yaklaşık bir buçuk kilolara geldik biz kişi başı tüketim miktarlarında.
Türk kahvemizde. Hı.
Bu gerçekten tabii Avrupa ortalamasına baktığımız zaman hala daha gidecek yolumuz var.
Öyle mi?
Tabii tabii Avrupa ortalamasında iki kiloları aştı.
Ne kadar orada?
Bu yıllık yedi kiloları olan ülkeler de var. Mesela İskandinav ülkelerinde yıllık yedi kilolara falan e, yanaşmakta. Ama Avrupa ortalamasına baktığımızda iki kilogram ve Türkiye'de de iki bin yirmi beş başı itibariyle bir buçuk kilogramları geldik, dayandık ve yukarı doğru bir ivmeyle devam ediyoruz.
Hı. Yani bugün baktığımız zaman hakikaten bir yolda yürürken dahi e, çok farklı e, coffee shoplar, çok farklı aslında işte alanlar ve e, burada restorancılığın da önüne geçmiş bir sektör olarak ilerlediğini görüyoruz.
E, kahveyi biz sadece bir, e, bu arada bütün dünyada kahve sudan sonra en fazla tüketilen içecek.
Hı.
Yani günlük bütün dünyada iki milyardan fazla bardak kahve tüketimi var.
Hı hı.
Dolayısıyla biz e, bu anlamda bize belki çok gibi geliyor ama e, global ölçekte baktığımızda Türkiye'deki tüketim daha ancak ortalama tüketimlere gelmiş olmakta. Mesela Türkiye'deki tüketim miktarı dünya sıralamasında biz yirmi ikinci sıradayız ülke olarak.
Hı.
E, bir de kahve hem bir içecek, e, tükettiğimiz bir içecek, uyarıcı etkisi olan bir içecek ama özellikle genç kuşakların bunu bir kültürel deneyim, e, bir sosyalleşme aracı olarak da görmesiyle beraber aslında kahve tüketimi sadece içecek olmaktan ziyade insanların e, sosyalleşebildikleri, insanların e, beraber e, dertleşebildikleri, aynı zamanda modern anlamda coffee shop'lara ya da kahve dükkanlarına baktığımız zaman konseptleriyle beraber e, işlerini de yapabildikleri hayatın aslında bir e, parçası haline gelmiş bir tüketimden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki, şimdi e, tüketimin arttığı aşikar.
Evet.
Ama aynı zamanda e, burada e, bir de arz tarafını konuşmak lazım. O sayısı artan coffee shop'lar. Dolayısıyla buradaki kâr marjı yüksek mi Mustafa Bey?
E, biz bu soruyla çok karşılaşıyoruz.
Yani çünkü sayısız açılan da yani çok bu çok güzel bir e, nokta aslında.
<laughs>
Gerçekten hani e, değişen bir e, kültür olduğunu görüyoruz ama e, aynı zamanda bu geçmişle de birleşen bir kültür. Kahvede buluşmamız güzel bir şey ama aynı zamanda modernize edilmiş de bir e, merkez haline geliyor.
Bakın ben size şöyle bir örneklendirme yapacağım. <clears throat> Bizim klasik Türk toplumumuzda kahvehaneler vardır. Yani e, çocukluğumuza gittiğimiz zaman babalarımız, abilerimiz, belki biz de gençliğimize gittiğimiz kahvehaneler vardır.
Hı hı.
Türkiye'de altı yüz binin üzerinde kahvehane vardır. Coffee shop e, ya da kahve dükkanı diye tabir ettiğimiz, modern anlamda bahsettiğimiz kahve dükkanlarına geldiğimizde de bu rakamlar üç bin beş yüzleri falan yeni aştı. E, ve bu rakamlar aslında çok da fazla değil. E, çünkü kahve tüketimi beraberinde atıştırmalıklarıyla beraber baktığımız zaman e, ortalama e, dar gelirlinin, orta gelirlinin ve yüksek gelirlinin çok rahat bir şekilde tüketebileceği bir segmentte bulunuyor.
Hı.
Bu, bu zaviyeden baktığımızda sadece çok fazla belki markayı daha evvel görmeye alışık olmadığımız için bu markaları görmüş olmak bize kahve dükkanlarının sayısının arttığını e, ya da çok fazla olduğu gibi bir kanı bizde oluşturabilir. Ama realitede tüketim açısından baktığımızda hala daha e, kahve dükkanı açmak için çok ciddi bir talebin olduğunu, bunun aslında birçok bölgede de ciddi bir ihtiyaç olduğunu da görüyoruz. Evet, şuna katılıyorum. Tüketimde bir artış var. Peki arzdaki durum nedir? E, günün sonunda kahve, dünyada kahve kuşağı diye nitelendirilen, işte ekvator bölgesinin üst ve altını da e, kapsayan bir alanda üretiliyor ve önemli bir emtiadır e, kahve çekirdekleri ve bu emtianın e, yeterli miktarda üretilmesi coğrafi şartlara direkt olarak endeksli.
Hı hı. Hı.
Yani küresel ısınmaya, kuraklığa, yağışlara direkt endeksli.
Doğru.
Bunun da biz e, aynı altında olduğu gibi, altın borsasında olduğu gibi Emtia olarak kahve çekirdeğine günlük olarak fiyatlarına e, yansıdığını görüyoruz.
Hı hı.
Bizler üreticiler olarak ya da üretici çiftçilerden alarak bunları işleyen ve bunları tüketicilerle buluşturan kahve markaları olarak, işte Cups and Clouds da bu markalardan bir tanesi. E, biz bu borsadaki günlük dalgalanmalara rağmen belli oranlarda bunu ancak tüketiciye yansıtabiliyoruz.
Hı hı.
Yani kar marjları bu anlamda e, bizim gibi markalar açısından baktığımızda e, aslında çok makul seviyede kar marjlarıyla çalışma durumundayız. Çünkü daima yükselen bir şey var.
Evet.
E, efendim ham madde fiyatı var. Beraberinde bu ham maddenin e, üretilebilmesi için, e, sunulabilmesi için bir enerji harcıyorsunuz. E, efendim çalışan maliyetleri, kiralar gibi bütün bunlara baktığımızda aslında ticari hayatta ortalama pek çok restoranın ya da diğer farklı işletmelerin kazanç oranlarıyla benzer oranlara sahip.
Hı. Ha. Peki, şöyle kısaca sorayım. Kahve sektöründe özellikle küresel rekabet ve Türkiye'nin durumu. Son günlerde e, yerli marka tartışmaları da yapılıyor.
Evet.
Dolayısıyla burada hakikaten ne durumdayız küresel rekabette?
Ee, şöyle söyleyeyim, Türkiye'deki kahve zincirlerine baktığımız zaman e, sayı, şube sayısı yirmi ve üzerindeki kahve zincirlerinin yaklaşık kırktan fazla olduğunu görüyorum.
Hı. Hı hı.
Bunlar her geçen günde artmakta ve Türkiye'deki toplam kahve dükkanlarının aslında yüzde seksen beşi bu coğrafyada üretilmiş e, markalar tarafından işletilmekte. Bu yönüyle baktığımız zaman bu coğrafyanın bir kazanımıdır. Ham madde olarak her halükarda kahve kuşağındaki üretim yapan ülkelerden almak zorundayız. Ama bunun katma değere dönüştürülmesi, markalaştırılması hem ülke insanımıza sunulması hem de yabancı ülkelere ihracatı anlamında baktığımızda Türkiye'deki kahve sektörünün yüzde seksen beşi bu coğrafyada doğmuş, bu coğrafyanın insanları tarafından üretilmiş markalar tarafından temsil edilmektedir.
Hı hı. Hı.
Cups and Clouds da bunlardan bir tanesi. Yani bu coğrafyada doğmuş bir markamız var ve biz bu markamızı bu coğrafyadan şu an itibariyle Ürdün ve Irak olmak üzere farklı ülkelere doğru genişleten bir perspektifte hareket ediyoruz.
Evet. Peki Mustafa Bey, yeni yatırım planlarınızdan biraz konuşalım isterim. Yani şu anda yurt dışı yatırımlarınız başta olmak üzere ki hakikaten e, yerli markaların yurt dışı yatırımları bağlamında önem arz ediyor e, ülkeye giriş açısından en azından. E, ne dersiniz?
Burada ben Türk insanının bu kreatif, yaratıcı özelliğinden e, vurgulayarak bir şeyi zikretmek istiyorum.
Hı hı.
E, günün sonunda kahve çekirdeği e, dünyanın her yerine işte Arabica, Robusta başta olmak üzere e, ihraç edilen bu kahve üretici ülkelerden, ama bu kahve e, alınan kahve çekirdekleri üzerinden sizin bir konsept oluşturmanız ve bu sadece içilen bir üründen daha ziyade bir yaşam alanı oluşturmanızı endeks ve bu anlamda Türkiye'deki firmalar gerçekten çok yaratıcı.
Hı.
Yani şöyle bakmamız gerekiyor. Modern ve hızlı hayatta artık insanlar kahve içtikleri yerde aynı zamanda sosyalleşiyorlar, aynı zamanda işlerini yapıyorlar, aynı zamanda E, sosyal medyada aktif bir şekilde bulunabiliyorlar.
Hı hı.
Ve bu anlamda bu coğrafyanın üretmiş olduğu kahve markaları e, tüketicilere çok daha rahat, çok daha zaman geçirmeye müsait e, ortamlar sunmaktadır. Mesela Cups and Clouds bizim coffee shop konseptimizin yeni versiyonu Social House konsepti.
Hı hı.
Yani artık kahve sadece içilen bir ürün olmanın ötesinde sosyalleşilen bir mekan. Yeni e, bizim, e, tabii burada görselleri gösterme şansımız olmadı.
Hı hı.
E, Social House konseptimizde artık açık bir şekilde insanların sıradan ve tek düze oturma gruplarının olmadığı, e, kübiklerin olduğu, yani içerisinde öğrencilerin ders çalışabilecekleri ortamların olduğu, profesyonel insanların e, Wi-Fi'ye girerek e, işlerini yapabildik, yapabildikleri, online ortamda e, hayatlarını devam ettirebildikleri, aynı zamanda sosyalleşebildikleri bir konseptten bahsediyoruz.
Çok güzel.
Ve bu anlamda Türkiye'deki markalar önümüzdeki yıllarda global ölçekleri kendilerinden çok daha fazla söz ettireceklerdir inancındayım ben.
Peki. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, aktardıklarınız için. E, heyecanla da bekliyoruz. Oldukça da güzel bir konseptten bahsettiniz aslında. İşte diyorum ya, modernize etmek, şekil değiştirmek ama bir tarafta da o kahveden de kopmamak inanılmaz keyif verici. E, heyecanla da bekliyoruz. Cups and Clouds C E O'su Mustafa Tuncer bizlerle birlikte.
Ben teşekkür ederim.